İnsan bazen hayatın içindeki onca gürültünün arasında yalnızca bir işaret arar. Bir rüya, bir söz, bir cümle ya da bir bakış bekler. Fakat derinlerde bilir ki beklediği şey bir insandan değil, Rabbinden gelecek bir dokunuştur. Çünkü insan kalbinin en kuytusunda öyle bir boşluk taşır ki hiçbir tebessüm, hiçbir ses, hiçbir geçici başarı orayı dolduramaz. O boşluk ilahi bir temasın özlemidir. İnsan bunu sık sık unutur ama Allah unutmaz. Kulun içindeki suskun çağrıyı da, kimselere söyleyemediği acıyı da Allah bilir. Dua bazen yorar insanı. Aynı sözleri defalarca fısıldamak hükümsüz kalıyor gibi hissettirmez belki ama ruhu inceltir, sabrı sınar. Çünkü beklemenin yükü konuşmaktan çok daha ağırdır. Dil susar ama kalp dua etmeye devam eder. Yine de umut azalıyormuş gibi gelebilir. Sanki ses göğe ulaşsa bile geri düşüyormuş gibi bir his çöker. İşte tam da bu anlarda insan ile Rabbi arasındaki bağa imtihan denir. Oysa geciken her dua Allah'ın uzaklığını değil, kulun henüz olgunlaşmamış sabrını gösterir. Zaman akar, yıllar değişir, takvim yaprakları düşer. Fakat kimi dualar cevapsız gibi kalır. İnsan kendine sorar. Ne zaman duyulacağım? Ne zaman kabul olacak dualarım? Neden herkesin imtihanı daha çabuk bitiyor? Bu sorular zihni kemirir, kalbe çöreklenir. Fakat Allah kullarının dualarını hiçbir zaman geri çevirmez. Sadece kabul etme şekli değişir. Bazen hemen kabul eder, bazen geciktirir, bazen de hayır bildiğini erteleyerek insana daha kıymetli olanı gösterir. O bekletiş çoğu zaman şu demektir: Seni hazırlıyorum, sana vereceğimi büyütüyorum, kalbini güçlendiriyor, zayıflığını sabra çeviriyorum. İnsan duanın karşılığını hemen almak ister ama Allah duayı sadece sonuç için kabul etmez. O, dua edilirken gösterilen yönelişi, içtenliği, gözyaşını ve sabrı da değerlendirir. Bazen duanın kabulü değil, duaya yönelişin kendisi esas olandır. Çünkü bazen Rabbimiz kulundan bir netice değil, bir yöneliş ister. Bu yöneliş, kul ile Rab arasında kurulan en derin bağdır. Kalbin yorgun olabilir, umutların darmadağın, gözlerin yol gözlüyor, kelimeler tükenmiş olabilir. Yine de unutma, Allah hiçbir gözyaşını zayi etmez. İnsan unutur, bekletir, yüz çevirir. Ama Rabbimiz asla terk etmez. Kalbinden yükselen en ince iç çekişi bile duyar. Öyle ki bazen kul daha dua etmeden kolaylık gelir. Çünkü Allah senin sesini değil, niyetini de işitir. İnsanın en büyük yanılgısı bazen Allah'tan da insan gibi davranmasını beklemesidir. Sanki cevap hemen gelmek zorundaymış gibi hisseder. Oysa Allah her şeyi tam vaktinde verendir. Ne bir an önce, ne bir an sonra.
Bir dua kabul olmuyorsa bu Rabbimizin duymadığı anlamına gelmez. Belki o anda istediğin şey senin için hayırlı değildir. Allah bazen geciktirerek seni korur. Sen sabret. Çünkü sabır yalnızca beklemek değildir. Allah'a güvenerek beklemektir. Sabrın içinde kırgınlık varsa o sabır değil, sitemdir. Ama sabrın içinde teslimiyet varsa Allah o sabrı öyle ödüllendirir ki sonunda sadece neticeye değil, yaşadığın sürece bile şükredersin. Bu yüzden bekleyen kullar Allah'a en yakın olanlardır. Çünkü beklerken yönelirler, dua ederler, içlerini ona açarlar ve Allah kendisine yöneleni asla eli boş çevirmez. Kalbinde bir titreyiş, gözlerinde bir buğu, içinde bir burukluk varsa bil ki bu bile ilahi bir işarettir. Kapanan kapılar, gelmeyen haberler, yarım kalan işler. Bazen bunlar senin için değil, senin üzerinden işleyen bir hikmettir. İnsan sonuca odaklanır ama Rabbimiz süreçle ilgilenir. Sen kapının açılması için dua ederken belki Allah sana o kapıya ihtiyaç duymayacak bir gönül hazırlıyordur. İnsan bazen yalnız kaldığını sanır ama yalnızlıkla Allah tarafından özel seçilmek arasında ince bir perde vardır. Bazen Allah seni insanlardan ayırır çünkü seni onlara değil kendisine yakınlaştırmak ister. İnsanlardan beklediğin karşılığı bulamadığında belki de kalbindeki boşluk yalnızca Allah'a ayrılmıştır. O boşluğu insanlar dolduramaz. Çünkü o yer ilahi yakınlığa aittir. Unutma, Allah hiçbir şeyi sebepsiz yapmaz. Kalbin kırılıyorsa daha güzel bir şekilde onarmak içindir. Bekletiyorsa daha doğru zamanda vermek içindir. Sustuysa belki de kaderinde senin adına konuşacak bir sayfa açıyordur. Sen dua ederken sesin titrerse bırak titresin. Gözyaşın akarsa aksın. Yeter ki umudunu kesme. Çünkü umut etmek duadır. Beklemek ibadettir. Güvenmek secdedir. Ve her secde insanı yükseltir. Allah bazen bir olayla konuşur, bazen bir insanla, bazen de sessizlikle. Mühim olan kalbinin duymaya hazır olmasıdır. Çünkü o işaret gönderir fakat o işareti sadece kalbi diri olanlar fark eder. Duaların cevapsız gibi görünüyorsa kendi kendine sor. Ben sadece sonucu mu istiyorum yoksa Rabbimi mi? Çünkü Allah kulunu kimi zaman nimetle değil, özlemle sınar. O özlem seni Allah'a yaklaştırıyorsa cevap çoktan gelmiş demektir. Bazen insanın kalbi kırık dökük bir ev gibidir. Odaları karanlık, duvarları çökmüş.
Ama o eve bir kandil yakılırsa bütün yapı yeniden kurulabilir. O kandil Allah'a olan güvendir. O güven bir kez yanarsa kulun iç dünyasını aydınlatır. Gönlündeki yıkılmış duvarları ayağa kaldırır. Çünkü Allah'a güvenmek sadece sonuca inanmak değildir. Sonucu bilmeden gecikse bile sabırla beklemektir. Belki şu anda en karanlık gecenden geçiyorsun. Dua ettin, sustun, bekledin, gözyaşı döktün. Fakat hiçbir karanlık sonsuza kadar sürmez. Her geceyi sabahla bitiren Allah'tır. Senin hayatındaki geceler de sabahını bekliyor. O sabah bir duanın kabul bildiriminden çok ben buradayım diyen ilahi bir dokunuştur. İnsan bazen sadece duyulmak değil, anlaşılmak ister. Ve Rabbimiz kulunu yalnızca duyan değil, onu hisseden ve onun adına hüküm verendir. Sessiz çığlıklarını insanlar fark etmeyebilir ama Allah fark eder. Gözünden akan yaş değil, boğazında düğümlenen hıçkırık bile ona ulaşır. Ve bil ki Rabbimiz kuluna çoğu zaman istediğini değil, ihtiyacı olanı verir. Sen neyi istediğini bile karıştırabilirsin ama o asla yanılmaz. Bu bana iyi gelir dediğin şey bazen sana en çok zarar verecek olan olabilir. Bu yüzden gerçekleşmeyen dilekler bazen en büyük korunmandır. Allah sadece dua ettiğin anda değil, her zaman seni korur. Olmayan şeyleri bile senin için planlar. Zorluklar çoğu zaman ilahi bir hazırlığın parçasıdır. Bunu anlamak kolay değildir. Çünkü insan nimeti sevginin işareti sanır. Oysa Allah bazen en sevdiği kullarını zorlukla büyütür. Rüzgar nasıl ağacı tanıtırsa, musibet de imanın hakikatini ortaya çıkartır. Ve kalbin zorluk anında bile Rabbini arıyorsa, işte o en yakın olduğun andır. Tevekkül kelime olarak kolaydır ama hakikati zordur. Tevekkül parçalanmış olsan bile Rabbim bana yeter diyebilmektir. Yol yürürken dikenlere takılsan da Allah'a güvenmektir. Bu yol bazen yokuş, bazen sessiz, bazen yorucudur. Ama sonu hep Rabbine çıkar. Bu son aslında bir son değil, başlangıçtır. Bazen hayat öyle bir noktaya getirir ki çevrende kimse kalmaz. Sanki herkes çekilmiş, her şey susmuş gibidir. İşte orası Allah'ın seninle baş başa kalmak istediği yerdir. Kalabalıkların içinde edilen dua güzel bir şeydir ama yalnızken edilen dua bambaşkadır. O anda insanın dili filtresizdir. Kalbi neyse sözü odur. Ve Allah kulunun bu haline en hızlı cevap verendir. Şu an artık güçsüzüm diyorsan bil ki dayanma gücünün kaynağı Allah'tır. Tükenmiş olabilirsin ama tükenmişlik bazen insana en kestirme yolu açar. Rabbine dönüşü. İnsan en çok tükendiğinde yönelir, kaybettiğinde secde eder, sessizleştiğinde derinleşir ve Allah en çok böyle anlarda konuşur.
Ne kadar derin bir boşluk hissedersen o kadar Rabbine muhtaçsın demektir. O bağ koparsa için çürür ama yeniden kurulduğunda insan dirilir. Allah'a dönmek sadece bir ibadet değil, bir diriliştir. Kendini hatırlamaktır. Çünkü dünya döner, insanlar değişir, zaman geçer ama Allah hep oradadır. Bazen hayatını sarsar, planlarını bozar, güvendiğin insanları uzaklaştırır. Çünkü onlara aşırı yaslanmışsındır. Allah seni onların gölgesinden çıkartır. Bu bir ceza değil, bir merhamettir. Çünkü asıl dayanacağın yer insanlar değil, Rabbindir. Hangi hata, hangi zorluk olursa olsun Allah kulunu asla bırakmaz. Bazen içinden geçen tek bir Allah'ım bile yeter. Çünkü Allah çok söz değil, samimi bir dönüş ister. Sessiz bir içleniş, bir anlık pişmanlık bile insanın kaderini değiştirebilir. Allah duanı kabul ederken sadece kalbini değil, geleceğini de görür. Sen bugünü bilirsin, o ise ömrünün ötesini bilir. Bu yüzden bazı dualar reddedilmez, sadece ertelenir. Rabbimiz geciktiriyorsa koruyordur. Vermiyorsa hazırlıyordur. Sustuysa konuşmaya başlaması yakındır. Ve bazen kul sadece bekleyerek bile kazanabilir. Dileğin gerçekleşmediğinde üzülme. Belki daha iyisi gelecektir. Belki de istediğin şey zamanı geldiğinde bambaşka bir şekilde kabul olacaktır. Çünkü Allah duaları aynı biçimde değil, en hayırlı biçimde karşılar. Senin olmaz sandığın şeyler belki de ol emrinin kıyısındadır. Sadece vaktini bekliyordur. Bir gün sen de iyi ki beklemişim, iyi ki sabretmişim, iyi ki Allah'a darılmadan dayanmışım diyeceksin. Çünkü o zaman anlayacaksın ki Allah seni hiç unutmamış. İnsan elbette neden ben, neden bu acı, neden bu yalnızlık diye sorar. Yorgun kalp cevap arar ama her cevap hemen gelmez. Çünkü Allah'ın cevapları yalnızca duanı duyduğunu göstermek için değil, seni eğitmek içindir. Bu yüzden bazen geciktirir, bazen susturur ama asla unutmaz. Bir kulun yaşadığı her acı Rabbin bilgisi dahilindedir. Tesadüf değildir, terk edilmişlik hiç değildir. Bu süreç bir inşa sürecidir. Düşünsene, Allah seni yeniden inşa ediyor. Kırıyor, ayıklıyor, eğiyor ve sonunda seni daha güçlü, daha temiz, daha yakın bir hale getiriyor. Toprağa gömülen bir tohum gibi görünürsün, karanlığa çekilmiş, ezilmiş ama o tohum filizlenmek içindir. Senin zorlukların da böyledir. Işığa hazırlamak için. Dua edecek gücün kalmadıysa bile Allah senin iç çekişini duyar. Çünkü o sana çok yakındır. Ve kul gerçekten yaklaştığında bütün yükler secdede hafifler. Orada neden ben sorusu bile erir gider. Geriye sadece Allah'ım kalır.
Bu sözle ayağa kalkan her insan kaderinin yeniden akmaya başladığını hisseder. Vazgeçme. Ne umudundan, ne de duadan, ne de inancından. Çünkü en çok tükendiğini sandığın anda Allah'ın ol demesi mümkündür. Yaşam bazen dağıtır çünkü Rabbimiz yeniden inşa etmek ister. Kalbinden eksilenler bazen yüklerini hafifletmek içindir. Bu dünyada yollar kapanmış gibi görünse de bazen Rabbimiz seni doğru yola çekmek için kapatır. Her şey ters gidiyormuş gibi olsa da Rabbimiz çoğu zaman asıl şimdi başlıyor der. Gerçek hayat ona yöneldiğinde başlar. Çünkü Allah'a güvenmek sadece dua etmek değil, sonucu ne olursa olsun içini ona bırakabilmektedir. Bir damla gözyaşın bile Allah katında boşa gitmez. Her kırık kalp onun huzurunda bir değer taşır. O yüzden kalbin ne kadar kırılmışsa Allah'a o kadar yakınsın demektir. Belki yıllardır taşıdığın yükle geldin bu satırlara, belki bir işaret istedin, belki yıllardır Allah'ım bana bir cevap gönder dedin. Belki de bu satırlar o duanın cevabıdır. Kalbine değiyorsa bilin ki Rabbinden gelen bir ferahlık dokunuşudur. Çünkü insan Allah'a yöneldiğinde değişir ve yönelen hiçbir kul boş dönmez. Şimdi içinden bir dua seç. Sadece Rabbine fısılda. Bu sefer sonucu düşünme. Sadece samimi ol. Sonra derin bir nefes al ve güven. Çünkü Rabbimiz seni yenilemek, ağır yüklerini almak ve kalbine huzur vermek ister. Ve bu sözler kalbine dokunduysa, yalnız olmadığını hissettirdiyse yorumlarda bizimle paylaş. Belki senin sözün bir başka kalbin umudu olur. Belki yaşadığın zorluk bir başkasına güç verir. Birlikte iyileşelim, birlikte Allah'a yaklaşalım. Bu sözlerin daha çok insana ulaşmasını istersen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Belki senin bir dokunuşun bir başkasının gecesine ışık olabilir. Ve son kez hatırlatıyorum. Allah geciktirir ama asla unutmaz. Bekletir ama asla terk etmez. Sabreden kuluna en güzeliyle verir. Yeter ki güvenmeye devam et. Çünkü Allah her şeyin üzerindedir, her kalbin içindedir ve hiçbir kulunu asla yarı yolda bırakmaz.